Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri şimdi bize Müslümanlara diyorlar ki ya buluşları hep ilmi buluşları hep kafirler buldu, hep gayrimüslimler buldu falan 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 diyorlar. Bazı buluşları bulmuşlardır, doğrudur. İşte <clears throat> insanların dünyalık bir takım yaşantısını rahatlamaya sebep olan bir takım buluşları bulmuştur. Bunu inkar etmiyoruz. Ama ilmin, buluşların bütün temellerin hemen hemen yani belki %90-95'ini Müslüman alimler bulmuştur. Bugün geçen bir şeyde dinledim, videoda baktım. Adam anlatıyor, televizyonu şu buldu, bu buldu, bu buldu, buldu, buldu. Yani hiç Müslümanlar hiçbir şey bulmamış. Yani bu kadar Müslümanlar hiçbir şey bulmamış, hepsini gayrimüslimler bulmuş. Bir de aşağılık şey alarak alaycı bir şekilde anlatıyor. Şöyle böyle vesaire. Bakın şimdi burada Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde ve Müslüman bilim adamları ayetlerden ve hadis-i şeriflerden ilham alarak ilimle o kadar çok buluşlar bulmuşlardır ki burada bunu da bu konuyu da inşallah burada bir kitap var. Bu sadece bir özet. Bunun gibi birçok kitap elimizde var. Kaynaklarıyla beraber yazıyor. İlimde Batılılar sahtekarlık yapmıştır. Bu kesin. Bilim adamları, Müslüman bilim adamları mesela eski Yunan'da veyahut da başka bir Hint'te, şurada, burada vesaire bilginlerden, kitaplarından faydalanmışlar. Doğru. Fakat şu var, Müslüman bilim adamları o kaynağı belirtmiştir. Demiştir ki ben bu görüşü şunu filan kişinin kitabında şu kitabın şu sayfasından aldım diye belirtmiştir. Yani ilmi bir hırsızlık yapmamıştır. Ama Avrupalıların bugüne kadar tamamına yakını hep ilim hırsızlığı yapmıştır. Müslümanlardan bulmuş oldukları, almış oldukları ilimleri hiç bir şu kitapta, Müslümanın şu kitabının şu sayfasından bu ilmi aldık demediler. Kendilerini bir sahtekar kahraman gibi ilan ettiler. Ondan sonra toplumlara da propaganda yaparak ya gayrimüslimler diyorsunuz ama adamlar uzaya gidiyor, siz yaya gidiyorsunuz. Müslümanlar da birbirini yiyor. Orada hep fakirlik Müslümanlarda. Hiç Müslümanlar bir şey bulmamış. Hep gavurlar teknikte ileride, ileride, ileride. Hepsi propaganda. Hepsi bilinç altına bu şeyi Batılılar üstün, Batılılar kuvvetli, Batılılar mucit. Böyle aşılıya, aşılıya, aşılıya sanki Müslümanlar yeryüzünde yok. Hiçbir şey yapmamışlar, hiçbir buluş yapmamışlar. Bunların tamamı yalan. Bir örnek vereyim, birkaç örnek vereyim. Bir, 1. 850 yıl önce Diyarbakır'da biz robot yapmışız, robot. Gelenlere şerbet ikram ediyor. Bu bir. Peki 200 yıl önce, 250 yıl önce Halid-i Bağdadi Hazretleri, Nakşibendi tarikatının büyüklerinden Hızır Aleyhisselam'la görüşmesinde Hızır Aleyhisselam ona bir name veriyor, name, yazı veriyor, bir not şeyi veriyor. Onun bir nusasını çoğaltarak, kendi el yazısına çoğaltarak Horasan'daki bir halifesine gönderiyor. Halid-i Bağdadi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu. Doktor Hans Eiberg bu kitapta, Ruhun Miracı kitabında bunu bilimsel olarak anlattıktan sonra dünyada 5 kişiden biri kabul ediliyor. Astronomi ilminde Doktor Hans Eiberg 5 kişiden biri kabul ediliyor. Bu kişi Avustralyalı bir ateistken dine giriyor ve kitap yazıyor ve Arapçayı da öğreniyor. Güzel bir bilgi sahibi oluyor. Müspet ilimden dini bilgiyi de birbirinden tamamlıyor. Mükemmel bir insan. Tabi bunu yazmazlar. Şimdi dinde adam bıkmış, deist olmuş, ateist olmuş. Yani ateist, teist yani Hristiyanlar, Yahudiler, Müslümanlar, dine inanlar teist. Ateist olumsuz, yani A başı harfine A geldiğinde başına ateist oluyor. Olumsuz yani hiçbir dine inanmayan. Ve bugün sitelerde güya program yapıyorlar, video yapıyorlar, anlatım yapıyorlar. Yok tartışmalı ayetlermiş, yok şöyleymiş, yok böylemiş. Kardeşim sen bir kere önce iman et, o nurdan bir kere al, ondan sonra o nurla bir bak. Allah Teala Bismillah Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih. Bu kitapta değil şey, şüphe bile yok. La raybe, rayb şüphe, asla şüphe yok. Ve bu Kur'an lil muttakin, yol gösterir, hidayettir. Ama kime? Muttakilere, muttakilere, iman edene yol gösterir. İman etmeyene yol göstermez. İman bir ışıktır. Işıkla yoluna gidersin, yolunu görürsün. Fener gibi, elinde fener var, iman nuru var, gidiyorsun. Yolun açık. Ama iman nurunu söndürdüğü zaman karanlıkta delalete düşersin. O kişiye hiçbir fayda vermez. Adam çıkmış tartışmalı ayetler diye. Tartışmalı ayet yok. Senin kafada tartışma var. Senin kafada şeytan borazanını ötüyor. Seni cinler, şeytanlar abluk altına almış. Ne biliyorsun? Ne biliyorsun? İşte bugünkü dünya şeyinde dünyanın yaratılması 4,5 milyar yıl tahminen. İşte uzay yaratılması, galaksilerin vesaire oluşumu aşağı yukarı 16 milyar yıl tahmin ediliyor. Şimdi muhterem kardeşlerim bakalım. Bak. Şimdi burası dünya. Dünyanın üzerinde atmosfer. Atmosferin üzerinde birinci kat sema. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'nin üzerinde kürsü, kürsünün üzerinde arş. Arş, mahlukatların en son gideceği yer arştır. Arşın altı madde alemidir. Üzeri maddesiz alemdir. Orada zaman yok, mekan yok, yön yok vesaire. Şimdi bugünkü hesaplamalarda işte adam orada diyor ki, bunun için söylüyorum. İşte Cebrail Aleyhisselam Kur'an'da diyor ki Allah Teala sizin katı, bizim katımıza sizin saydığınız 50 bin yıl olan şeyde geliyor. O Cebrail Aleyhisselam vahiy getiriyor. Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'e geliyor. Gelmesi diyor 50 bin yıl. Sizin saymakta olduğunuz yıl olarak 50 bin yıl. Peki 50 bin yıl, 50 binde gidiş 100 bin. Doktor Hans Eiberg der ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve Efendimiz miraca gitmesi ve gelmesi matematiksel olarak 100 bin yıldır. Tabi bunu anlatmazlar. Yani o kadar topu kim buldu? Havan topunu kim buldu? Fatih Sultan Mehmet Han. Şahin topunu kim yaptı? Fatih Sultan Mehmet Han yanında iki tane Şemsettin Efendi kimyagerler, iki Müslüman yaptı. Bunu Urban yaptı diyorlar. Hayır, Urban zaten ilk denemesinde vefat etti. O şeyde değil. Ayrıyetten havan topunu ateşleme şeyini, yivlerini ve balistik hesaplamalarını bizzat Fatih Sultan Mehmet Han yapmıştır. Dolayısıyla bugünkü top atışlarında bunu beyan etmiştir. Yine hadis-i şerif var. Hadis-i şeriflerde kainatın efendisi şöyle buyuruyor. İstikbal göklerdedir, atmaktadır, atmaktadır, atmaktadır. Yani üç sefer bunu söylüyor. Bir, Doktor Hans Eiberg bunu der ki ilk diyor mermi, işte okla atıyorduk. Sonra mermiye geldi. Sonra ateşleme, bugünkü işte füzeydi, roketti falan ateşleme sistemi uzaya gidiliyor vesaire. Bunu şey yapıyorlar. Yani üç sefer beyan etti. İstikbal göktedir, göktedir, göktedir. İlki ok, yay vesaire eski dönem, sonra mermi, barut meselesi. Üçüncü şey de işte bugünkü füzeydi şeylerinden beraber üç şeye atıfta bulunuyor. Doktor Hans Eiberg bunu söylüyor.
Tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han döneminde ilme çok büyük önem verdi. Ali Kuşçular olmak üzere diğer dünyada büyük bilim adamlarını, bilginlerini hep bir araya getirdiler. İlimde daha iyi nasıl ileriye gidebilir diye bir çalışmalar yapıldı. Yani 11. asırda Avrupa'da bilgi denen bir şey yok. Fransa'nın o günkü şartlarda kütüphanesinde bir tane kitap var. Ama aynı dönemde Müslümanlarda sadece bir alimin elindeki kitap 600 tane. Dolayısıyla Müslümanlar hep ilime önem vermiştir. Yani Doktor Hans Eiberg bu atış şeyini beyan ettikten sonra yine 50 bin yıllık olan şeyi, Miraç hadisesini bizzat matematiksel olarak söylüyor. Şimdi dünyamızda şu dünya, galaksiler, güneş sisteminde yani bugünkü tahminen 4,5 milyar yıl olmuş diyor dünyanın yaratıldığı. Birinci devir 500 milyon yıl tahminen. Kabuklaşma dönemi. Çünkü önce büyük bir patlama var. Hani Big Bang teorisi diyorlar. Big Bang, büyük bir patlama. Bak bunu şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Felak suresi Big Bang suresidir. Nasıl? Felak demek büyük bir patlama sonucu meydana gelen büyük bir enerji, büyük bir patlama. Yani Bismillah, Kul e'udhu bi rabbil felak. Bunu söylediğimizde kul Habibim de ki ben e'udhu sığınırım bi rabbil felak. Büyük bir patlama sonucu dünyayı elipsi şeklinde yaratan, ayı 384 bin kilometre ileri koyan, güneşi 150 milyon yıl o tarafa koyan, yıldızları semaya, uzay yoluna yayan ve bunları terbiye eden, Rab terbiye eden demektir. Yani aralardaki mesafeleri, büyüklükleri, bu arayı dengeyi kuran Allah'a sığınırım. Bunu biz namazlarda okuyoruz. Hemen hemen her namazda okuyoruz belki. Ama bu yönden, bu yönüne dikkat çekmiyoruz. Dolayısıyla adamın biri çıkıyor, Big Bang diyor, büyük bir patlama, dünya genişliyor, işte Oscar alıyor, Nobel ödülü alıyor vesaire vesaire. <clears throat> Peki burada bakalım Kur'an-ı Kerim'de ölmüş deniz, ölmüş yıldızlar, sönük yıldızlar. Çünkü yıldızların enerjisi bittiğinde ölüyorlar. Sönmüş bir yıldız. Bunları yutar, evrenin dengesini sağlayan olaylar. Mesela Vakıa Suresi 75. ayeti cellede artık yok o yıldızların yerine yemin ederim ve gerçekten bilseniz o ne büyük bir yemindir. Vakıa Suresi 75. ayeti cellede Allah Teala ölen yıldızlar, enerjisini kapatmış, kütlesi bitmiş, artık enerjisi bitmiş yıldızları ne yapıyor? Bunların üzerine Allah Teala yemin ediyor, dengeliyor şeyde. Şimdi birinci kat sema.
Birinci kat sema. Bu dünyadan bir insan birinci kat semaya gitmesi ortalama 500 milyon yıl, 500 bin yıl. İkincisi öyle 3, 4, 5, 6, 7. En büyüğü arştır. Yani maddeyi düşünün. Madde böyle geldiğinde faraza diyelim 7 kat semayı geçti, kürsüyü geçti, arşa geldi. Madde olarak maddenin en son varacağı yer arşın tabanıdır, altıdır. Üstüne gelemez. Üstüne gelebilmesi için enerji bir varlık, yani ruh boyutundan ileri çıkabilir. Onun için Müslümanların ruhu arşı da geçiyor. Arşın üzerinde insanoğlunun kalbinin iki tane makamı var. Onun üzerinde ruhun makamı var. Onun üzerinde sırrı makamı var, hafi makamı var, ehva makamı var. Yani arşın üzeri ruh, ruhun üzeri sır, sırrın üzeri hafi, ehva, Zat-ı Bakı Subhaniye, mekandan münezzeh. Burada ruh devreye giriyor. Ruh meleklerden de hızlıdır, cinlerden de hızlıdır. Dolayısıyla insan beden boyutu olarak oraya çıkamaz ama ruh boyutuyla çıkar. Arşın üzerinde misal alemi vardır. İnsandaki ruh rüya alemi orada tecelli eder. Evet. <clears throat> Yani bugün tespitlere göre galaksi dediğimiz galaksiler var. 250 milyar galaksi tahminen söyleniyor. Her galaksi kümenin içerisinde 300 milyar yıl, 300 milyar yıldız olduğu tahmin ediliyor. Yani şöyle diyelim, 250 milyar çarpı 300 milyar eşittir şu kadar yıldız. Yani 5. kat sema, orada patlamalar sonucu, anlık patlamalar sonucu habire yıldızlar meydana geliyor. Yani bugünkü kimyada, fizikte madde dediğimiz nötron, proton, elektron, artı eksi, bu dönümde de dalgalanıyorlar. Yani dönme hızı var. Yani bugün maddeyi, bugün <clears throat> kitle mi, kütle mi yoksa enerji mi hala tartışılıyor. Çünkü Einstein bir çalışmasında güzel bir şey yapmış cam mekandan. Onun her şeyini, havasını almış, bütün nesneleri almış. Sadece yokluk, yani hiçbir şey yok. Bakıyor, gözlem yapıyor, gözlem yapıyor, bakıyor ki hiçbir şey yok. Ama bir zaman sonra bakıyor ki orada bir madde gelmiş. Bu nasıl geldi? Nasıl geldi? Yani madde kütle midir yoksa enerji midir? Bugün hala muammadır. Muammadır. Hala çözemediler. Dolayısıyla <clears throat> bunun çalışmaları yapılıyor.
Yine zıtları beyan eden ayeti celle, toprağın çıkardığı çiftler, nefislerdeki çiftler, bilmediğimiz çiftler, fizikteki çiftler, çiftleşme, artı eksi manyetik şifreler, çiftler, kuzey güney, ayet İsra 36. ayet. Yine petrolü Ala suresi 4 ve 5. ayeti celle, Ala suresi petrolü beyan ediyor. <clears throat> Allah Teala buyuruyor ki o Rabbiniz ki merayı çıkardı. Sonra da onu siyah bir gussaya, sel suyuna çevirdi. Mera, otluk. O zaman dünya şeyinde kabuklaşma döneminde her taraf ateş. Ateş soğumaya başladı. Yer küresi kabuklaştı. Ne kadar geçti tahminen? 500 milyon yıl. Peki ondan sonra hayvanat, bitkiler. Yani mera bilemediğimiz çok büyük bir bitki kütlesi. Onlar kurudu. Ve ondan sonra yani yosun dediğimiz, bugünkü işte dinozorlar dediğimiz yerin altında çürüyerek onların şeyinden meydana gelen petrol. Petrol siyah bir gussaya çevirdi. Yani sel suyuna. Yani bu o günkü şartlarda bugün petrol siyah bir sudur yer altında. Ona işaret var. <clears throat> Evet, birinci şey bitki petrol oluşumu dönemi. İkinci dönem 170 milyon yıl. <clears throat> 170 milyon yıl. Üçüncü dönem 65 milyon yıl. Bugünkü şekli 2,5 milyon yıl olduğu tahmin ediliyor. Yani dünyanın şu andaki şekline gelmesi, mavatabaların patlaması, denizlerin yer değiştirmesi, şu andaki halini alması tahminen ne kadar geçmiş? 2,5 milyon yıl olduğu tahmin ediliyor. Dünyanın döndüğünü Neml suresi 88. ayeti cellede ayette Allah Teala buyuruyor ki sen dağları görür de onları hareketsiz zannedersin. <clears throat> Oysa onlar bulut gibi yürümektedirler. Bu her şeyi sapasağlam yapan Rabbimizin sanatıdır. Şüphesiz o yaptıklarınızdan haberdardır. Haberdardır. Dolayısıyla burada da şey var. Bunun yanında dinimizin, yani bu konuları inşallah müstakil olarak anlatacağız. Abdestin sırları, tıbbi buluşlar. Mesela bugün bir İbn Sina kan dolaşımını buluyor. Küçük kan dolaşımı, büyük kan dolaşımı, 1000 yıl önce ameliyat yapmış, dikişsiz ameliyat yapmış. Yani şimdi vücut güneşten gelen fotosentez ışınları bitkiye geliyor. Bitkinin rengini almasına sebep oluyor. Bitki o enerjinin bir kısmını kendinden muhafaza ediyor, bir kısmıyla kendi yaşamını sürdürüyor. Onu hayvanlar yiyor veya insanlar yiyor. O enerjiyi biz vücudumuza alıyoruz.
Hayvan o enerjinin bir kısmını alarak kendi yaşamını sürdürüyor, bir kısmını kendisini vücudunda stok yapıyor. İnsan bitki ve hayvan eti yediğinde o enerjiyi içine alıyor. Enerjiyi içine aldığı zaman da insanın kalp kasının çalışmasına, hareket etmesine o enerji sebep oluyor. Mesela kan dolu insan tıbba baktığımız zaman işte burada bakıyorsun sağ karıncık var, sağ kulakçık var. Buradan toplar damar yukarıdan gelir. Burada kulakçıya girer kalbe. <clears throat> Kalbe. Oradan karıncaya girer. Karıncıktan burada bir yarım kapak vardır. Bunu ritel kapakçık. Buradan aşağı indikten sonra tekrar ciğerlere aynı anda iki anda pompa yaparak, ritim yaparak ciğerlere gönderir. Ciğerlerden tekrar sol kalbin diğer yarısı, kalp iki yarımdır şöyle, iki yarım. Burası sağ, şurası kulakçık, burası karıncık. Buradan kan vücuttan gelir, buradan depolanır, buradan basılarak aynı anda ciğerlere gelir. Ciğerlerden temizlendikten sonra kan temizlenir. Tekrar kalbe gelerek, kalbe gelir, temizlenmiş olan kalbe gelir, oradan da bütün vücuda yayılır. Ciğerlerden, kalpten temizlenerek ciğerlere gelmesine küçük kan dolaşımı denir. Temizlendikten sonra kalbe gelip kalbinde bütün vücuda atar damar dediğimiz ana damardan vücudun çeşitli kollara yayılarak, basınç yaparak beyne ve diğer vücuda kanı pompalaması atar damar tazikle vurarak hücrelere oksijen ve gıda şeyini götürür. Toplar damar ne yapar? Hücrelerdeki o atıf şeyleri, pasoları alır, atıkları alarak gelir böbreklere, böbreklerde süzülür, temizlenir kan. Ondan sonra karaciğer oradaki vitaminleri alır, şeyi temizler. Bu işlemi yapar. Yine yani yemiş olduğumuz bugünkü bir nesne yediğimizde vücut işte midede ana parçalara ayrılarak sindirimi daha kolay yapması için işte ince bağırsaklara geçer. İnce bağırsaklarda komple temizlendikten sonra, vitaminler aldıktan sonra pasoları kalın bağırsağa vererek vücuttan atılır. Vücudun sistematiğini Allah-u Teala bunların hepsini beyan ediyor. İslam alimleri bu vücudun çalışma sistemlerinin hepsini anlatmıştır. Hepsini anlatmıştır. Bu hususta çok şeyler var. Allah-u Teala meniden yarattık diyor. Bu İnsan suresinde var, birçok ayet-i celilede var, Yasin Şerif'te var. Bunları anlatıyor. Şimdi bu hususta O kadar bilgiler var ki hem tıbbı hem fizik olarak, metafizik olarak, matematik olarak hepsini inşallah bu kitaplarımızda detaylı bir şekilde ismi hepsi yazıyor. Şimdi özet olarak şunu söylemek istiyoruz kardeşlerim. Müminler, Müslümanlar tembel değildir. Bir, bütün buluşların ekseriyeti Müslümanlar bulmuştur. Ama Batılılar ilim hırsızlığı yaparak isimleri vermemiş. Sokrates'tir, Eflatun'dur vesaire, Platon'dur. İşte bu tür yabancı gibi birçok insanların isimlerini anarak, onlara şey vererek, klişelendirerek kendileri böyle bir ilim hırsızlığı yapmıştır. Ama bu şahıslardan daha yüzlerce yıl, hatta 1000 yıl önce bile bu buluşları yapmış olan Müslüman alimlerin isimlerini hiç kimse yazmamıştır. Hiç kimse, Arşimet suyun basıncını bulmuş, kaldırma gücünü bulmuş. Böyle mi? Bunu daha önce bulan Müslüman alim var. İbn Farnas uçağı bulmuş. İlk uçağı bulan, mekanik yapan, uçan İbn Farnas var. Bir sürü şey matematikte böyledir. Haritayı bulan biz, çizen biz, pusulayı bulan İbn Haysem gözlüğü bulmuştur, gözlük kurucusudur vesaire vesaire. Şimdi bunları inşallah önümüzdeki derslerde hangi alim neyi bulmuş, ne zaman bulmuş onları geniş bir derste kademeli kademeli program program anlatacağız inşallah. Bunun için böyle söylüyoruz. Çünkü Müslümanlar ilimde, teknikte, bilgide her zaman bir numaradır ve her zaman öyle olmuştur. Son 100-150 yıldır İslam alemindeki ajanların, misyonerlerin çalışma sebebiyle birbirimize bizi düşürdüler. İlimi tam neşredemedik, açıklayamadık. Dolayısıyla bunları zaman içerisinde delilleriyle beraber inşallah anlatacağız. Allah-u Teala uyanmayı nasip etsin inşallah. Dolayısıyla ilim kimden gelirse gelsin. Mesela diyor elektriği Edison bulmuş. Edison elektriği buldu. Adam anlatıyor. Işıktan faydalanıyorsun şöyle mi? Peki Edison buldu. 20 bin deney yapmış. Tamam, çalışmış, gayret etmiş ama bir sözü var. Diyor ki ben elektriği nerede buldum? Muhittin El Arabi'nin Futuhat-ı Mekki kitabından çıkardım elektriğin şeyini. Bugün bile yeri gelmişken söyleyelim. Bugün piramitleri işte mezar diye tanıtıyorlar. Mısır'daki piramitler mezarlık değil. Firavun o günkü şartlarda bu enerjiyi bulmuştu. 27 tane bilim adamı orada kayboldu. Bunlar hep aldatmadır. O ovaları aydınlatıyordu Firavun. Firavun bir semboldür. Yani imansız bir adamdır ama teknikte, bilgide, o günkü şeylerde bayağı bir merhale almıştır. Bunun gibi birçok olay var. Hep tarihi sapıttırdılar, kendileri gizlediler. İşte Sümerleri kim olduğu bilinmiyor diyor. Geçen bir videoya baktım. Bu tarihe Büyük buluşlar yapmış Sümerler. Büyük buluşlar yapmış. Bunlar kim? Bir anda bilinmiyor. Ne demek bilinmiyor? Ne demek? Rothschildler ailesi kitabında beyan ediyor. Sümerlerin Türk olduğunu biz dedi dünyadan sakladık. Tekerleği bulan, yazıyı bulan, birçok buluşları bulan Sümerlerin Türk olduğunu diyor biz ilan edemezdik. Bütün tarihi değiştirdik diyor. Dolayısıyla Yahudilerin, Siyonizmlerin yazmış olduğu kitaplardan tercüme yapılmış, onları öğreniyorlar, anlatıyorlar. Ondan sonra hep gavurlar önde, hep şunlar önde, hep biz gerideyiz. İşte Müslümanlar geri kaldı, şöyle kaldı, böyle kaldı. O senin kafandaki bir kuruntudur kardeşim, tamam mı? Önce dini bir öğren, sahih kaynaktan öğren. Müslümanlar dine ne kadar İslam'a gayret ettiklerinden Allah Teala müspet ilimlerde de neler yaptı, neler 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 yaptı. Tamam mı kardeşim? Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin Horasan'daki vekiline yazdığında uzaya çıkacak kişinin hem şeyini söylüyor hem de uzay mekiğini bile söylüyor. 250 sene önce kardeşim, tamam mı? Daha birçok buluşlar var. Saymakla bitmez. Zamanımız dar. Ama Allah nasip ederse hepsini ayrı ayrı bahsedeceğiz. Tıptan da bahsedeceğiz, matematikten bahsedeceğiz, kimya, fizik, jeoloji, botanik hepsinden bahsedeceğiz inşallah. Dolayısıyla dinde ayrımcılık yoktur. Bir hoca elinde matematik kitabıyla da kürsüde vaaz eder. Çünkü Kur'an-ı Kerim matematikten bahsediyor, fizikten bahsediyor, kimyadan bahsediyor, anlatır. Bir öğretmen de elindeki Kur'an-ı Kerim'le oradaki öğrencilere anlatabilmeli. Çünkü Kur'an-ı Kerim bütün ilimleri içine almıştır. Batıl ilimi bahseder, eksiklerini söyler, hatalarını söyler, hak ilmi bahseder, anlatır. Dolayısıyla bütün ilimler Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Kur'an-ı Kerim bir okyanustur. Ona dalıp uzman bir dalgıç olacaksın, dalacaksın, dibinden mercan çıkaracaksın. Mercan, değil mi? Allah Teala Vaka suresinde bahsediyor. Maracel bahrinen yeltikan, yani o şeyde aralarına perde çektik. Onun altında denizin dibinde mercan var, yakut var. Bak suları birleştir, arasında perde çektik diyor, birleşmiyor. Yine arş gökyüzü aydınlık olduğunda diyor, gül rengini aldığı zaman Rahman suresi. Bak bugünkü bilimselde çekiyorsan aynı kırmızı bir gül. Binlerce sene önce söylüyor. Çiftleşmeyi anlatıyor. Aşılamayı anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Rüzgarı gönderdiğimiz zaman o rüzgardaki bitkideki tozlu Allah Teala alıyor diğer bitkinin üzerine eşleşmesine Meydan veriyor. Bunu anlatıyor. Dolayısıyla bu konular çok ders olacak inşallah. Allah nasip ederse bunları tek tek anlatacağız. Şu anda icmal olarak anlattık, tafsilata girmedik. İnşallah o konuları da Allah nasip ederse anlatacağız. Allah-u Teala güç, kudret hepimize versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.